Çeneni kapalı tutacaksın ve hiçbir şey yapmayacaksın. Ya Fatma Matma diye biri yok.
Fatma mı?
Ya Fatma Matma diye biri yok diyorum sana. Pelin kendisinin öldürdüğünü zannediyor. Sakın karıştırma. Sana neler yapacağımı biliyorsun. <laughs> Bence korksa niye edersin? Susacaksın. Susmak zorundasın. Bu hikaye kapandı. Tekrar açmaya kalkma.
Demek buradasın.
Ne zaman geldin sen? Neyse. Pelin, niye çağırdın beni? Bak zaten cinlerim tepemde. Eğer canımı sıkacak tek laf edeceksen hiç konuşma daha iyi.
Seni çağırdım çünkü...
Çünkü ne? Ha?
Çünkü bilmen gereken bir şey var. Elif'le küstük. Daha doğrusu o bana küstü. Onu kaybettim. Sayende.
Bu muydu yani şimdi? Ben de önemli bir şey zannettim. Kızım, siz birlikte takılan iki asalaktınız. Şimdi tek başınıza takılacaksınız. Bir şey değişmedi yani. Üzülecek bir şey yok.
Doğru konuş. Bıktım senin hakaretlerinden, alaylarından.
Konuşmazsam ne olur? Hı? Nereden geldi kızım bu cesaret? Unutma, her şey iki dudağımın arasında. O yüzden bana birazcık daha saygılı davranırsan iyi olur. Başka bir şey? Yok. Aman belaya bulaşma. Bir daha arkanı toplayamam.
Ne olursa olsun bu işin peşini bırakmayacağım. Şu yıldızı bir takibe alalım bakalım.
Merhaba aşkım.
Merhaba canım.
Bugün büyük güne. İkimiz de parmağımızdaki kelepçelerden kurtuluyoruz sonunda.
Evet biliyorum. Ama ben çok gerginim Melih ya.
Tabii ki gergin olacaksın güzelim. Bu ikimiz için de çok zor bir şey. Bir de Sarp meselesi var tabii.
Neymiş o ya? Silah mı? Ay yok artık. Ay o kötü olmuş ya. <sighs> Neyse Melih ama konuşacaksın bugün kesin değil mi?
Konuşacağım, konuşacağım, merak etme. Hiçbir şey engelleyemez beni. Ne? Oğlum ne yapıyor?
Anneannesiyle içeride oyun oynuyor.
Öp onu benim için. İkinizi de çok seviyorum.
Tamam canım. Biz de seni çok seviyoruz.
Çılgınsın sen çocuğum. Başka da bir şey demiyorum.
Yoruldun değil mi? Neyse Eda gelir birazdan.
Yorulmadım da şaşırıyorum. Banu ile evlenince zaten yeni evinizde bebek odası olmayacak mı? Burası küçücük bir ev.
Anne, oğlum geldiğinde bir odası olsun istiyorum o yüzden.
Her şeyin en iyisi olsun istiyorsun değil mi?
Evet. Bunlar beni çok mutlu ediyor anne. Yani Banu'yu sevindirmek, onu mutlu görmek. İnan, onlar artık benim hayatım.
Ben ne kadar şanslı bir anneyim ki senin gibi bir evlada sahip olmuşum.
Ben artık Banu'yu arayayım.
Tamam çocuğum.
Üf, mesaj mı atsam acaba? Ay saçmalama Banu ya. Mesajla mı ayrılacaksın Can'dan? Yok artık ya. Hissettin mi ne oldu? Üf, ay daha neler. Efendim Can?
Canım.
Canım tam zamanında aradım. Ben de seni arayacaktım.
Banu benim hemen seni görmem lazım. Çok önemli.
Ya benim de seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Tamam, sen hazırlan ben gelirim birazdan, oldu mu?
Tamam canım, aynı yerde buluşuruz. Birazdan demek ki her şey bitecek.
Mahmut. Oğlum sen benim ismimi de yaz listeye ya. Ha. Yok yok. Çıkmak sorun değil ya. Zaten biliyorlar sizin kahvede takılıyorum. Aha. Tamam. Ben ararım seni, gelir beni alırsın, tamam? Hadi. Hadi tamam. Görüşürüz.
Kiminle konuşuyordun? Kadriye annem mi aradı?
Hiç kimseyle.
Annem nerede?
Odada.
Anne?
Kızım.
Anne? Anne nereden çıktı bu?
Arttırdıklarım bunlar. Yani ben bu kadar biriktirebildim. Borçlarımızı öde. Bakkalı ver. Ondan sonra da elektriğin son faturasını ver.
Canım annem ya. Ha, İnanamıyorum sana. Bu yoklukta nasıl biriktirdim bunu? Of. Canım. Ama az kaldı. Ben iş bulacağım, bakıyorum. Elbet sonunda bir tanesi olacak değil mi?
Olacak yavrum, olacak. Tabii ki. Allah büyüktür. Sen üzülme.
Aman. Tek sen kocandan izin al. Vallahi kocanın izni olmadan bir yerde çalışma. Değil mi oğlum?
Tabii anne, Suna ne isterse o. Çalışmak istiyorsa çalışır.
Anne sen merak etme. Hallederim ben bunu.
İyi canım hadi.
Anne, ben çıkıyorum.
Heh.
Emre'yi uyuttum. Nasıl yorduysanız. Babam çıktı mı?
Çıktı çıktı, az önce çıktı.
Niye? Ha ne diyeceğim, elektrik sobasını yaktım üşümesin diye. Bakar olun olur mu?
Yavrum başımıza iş çıkarma ya. Ben yanımıza alırım, burada uyur.
Ay anne hastaneden sonra biliyorsun çok zor uyutuyorum. Odasında uyusun işte. Gürültü boş ver.
İyi sen bilirsin. Sen okula gidiyorsun değil mi?
Okula gidiyorum.
Hı. Aferin kızıma.
Merhaba.
Merhaba canım.
Dur Can.
Kusura bakma düşünemedim. Ne yapayım artık? Nişanlımsın ya, doyasıya sarılmak istiyorum sana.
Ya bir gören olur şimdi babama yanlış şeyler anlatırlar falan.
Tamam tamam. Unutmaya çalışırım ben. Ne yapalım? Evlenene kadar sabredeceğiz artık.
Hadi hemen bir yere gidelim. Baş başa oturup konuşalım.
Tamam. Gidelim gidelim de önce bana ne olur birkaç saat zaman ver. Sonra ne istersen yaparız, tamam mı?
Böyle söyleme Can. Daha dinlemeden hemen her şeyi önüme seriyorsun ya.
Banu. Benim olan bir şey yok. Benim olan ne varsa hepsi senin. Ama önce görmeni istediğim bir şey var. Hadi gel.
Ya Can, telefonda söylemedin. Ben seninle de konuşmak istediğim bir şeyler var zannediyordum. Başka zaman göstersen olmuyor mu?
Olmaz. Gel bakalım.
Nereye gidiyoruz?
Sabret biraz.
Eski hesapları karıştırıp durma. Pelin öldürdü. Gerçek bu. Ne sen ne de bir başkası bunun aksini kanıtlayamaz. Ya o kadar cesaretin varsa açık açık konuş bakalım. İyi. İlk ve son kez geleceğim. Adresi mesaj at.
Yıldız yüzünden tekrar hapse girmeyeceğim. Neler çevirdiğini öğrenmem lazım.
Sen ne kadardır orada öyle beni dinliyordun ha? Konuşsana. Yalan söyleme. Sinsi sinsi beni dinliyordun.
Hayır ya. Gördün işte o taraftan geliyordum. Yanlış anlıyorsun.
Bana bak. Salağa yatıp beni kandırmaya çalışıyorsan...
Ya ne dinleyeceğim ben seni? Duymadım ben bir şey.
Dua et şimdi acelem var. Daha sorgunuz bitmedi küçük hanım.
Nereye gidiyorsun?
Kuaföre. Saçlarımın uçlarından aldıracağım biraz. Çok yıpranmış da. Hatırlarsan hapiste birbirimizin saçlarını kesiyorduk. İyi. Hatırladığına sevindim. Unutma. O günleri senin dışında hatırlayan başkaları da var.
Nişanlanmamız bir hataydı. Kabul ediyorum ve bu hatayı ben yaptım. Sen çok güzel bir kızsın. Ama ben Banu'yu seviyorum. Umarım sen de bir gün aradığın aşkı bulursun. O ne demek ya? Sonuna kadar iyi geldim de sonunda çuvalladım. Neyse dur. Ben biraz daha prova yapayım, hallederim bu işi. Evet.
Melih ben çok kötüyüm.
Gizem ne oldu?
Soru sorma ne olur. Sadece sarıl bana. Çok ihtiyacım var sana. Ay Can nereye uğrayacağız ya?
Ya başka soru bilmez misin sen?
Ya Can burada bizim ne işimiz var?
Hadi gel.
Nasıl yani mobilyacıya mı geldik? Can bak bunlar için daha çok erken. Hadi dönelim.
Yok anlaşıldı. Yani o kadar mızmız oldun ki sen illa elinden tutup mağazaya sokacağız seni.
Ya ama Can!
Efendim ama Banu. Canım bak bu evimizle ya da düğünümüzle alakalı değil.
E neyle alakalı o zaman? Mobilyacıya geliyoruz. Bak Can ev tuttuysan.
Tutmadım.
Ya tamam Can o zaman bak seninle bir şey konuşmak istiyordum zaten. Önce konuşalım belki de bütün bunlardan vazgeçersin ha?
Sanmam. Ama yine de şansını dene istersen. Heh, dinliyorum.
Ya burada konuşamam. Böyle oturabileceğimiz bir yer yok mu?
Affedersin.
Şantiyeden açmam lazım. Efendim?
Pat diye söyle işte ya. Ne bekliyorsun ki?
Ya yok, ben siz halledin. Ben gelemeyeceğim. Tamam. Hayatım. Bak girelim içeri. Sonra sen bana bütün gün anlat. Ben de bıkmadan bütün gün dinlerim seni, tamam mı? Ama çok heyecanlıyım, kırma beni.
Peki tamam.
Hadi gel.
Nereye kayboldu şimdi bu? Allah kahretsin.
Canım yeter artık, ağlama.
Babana Sarp'la ilgili bir şey söylemedin değil mi?
Yok yok, söylemedim, merak etme.
İyi. Söyleme de zaten. Ya ben bu hafta Kayseri'ye gidip annenin elini öperiz diye düşünüyordum. Şu başımıza gelene bak. Sarp salağı hapse giriyor.
Gizem bir şey olmaz, korkma.
Ya olursa?
Ya olmaz. Bunun gibi benim başıma 5000 tane şey geldi. <laughs> Olsa bana olurdu. Sen güven bana.
Güveniyorum zaten. Bu dünyada güvenebildiğim tek kişi sensin.
Ya ben çok bunaldım. Burası çok sıcak. Ne olursun biraz çıkıp hava alalım.
İyi misin? Tamam çıkalım gel.
Nasıl yani? Biz bunun için mi geldik buraya? Ama bu çok büyük. Yani bizim eve sığmaz ki bu.
Zaten bunlar bizim ev için Banu. Arka odayı boşalttık. Emre için.
Banu, sen beni yanlış anladın. Tabii biz evlenince orada oturmayacağız. Sadece Emre kaldığı her yerde rahat etsin istiyorum. Yani bize geldiğinde sıcak, huzurlu bir ortam olsun. O yüzden buradayız.
Yani biz buraya bizim için değil, Emre için mi geldik?
Elbette. Ne sandın? Her şey Emre için. Önceliğimiz o ve bu hep böyle olacak Banu.
Can ne olursun buradan çıkalım. Yani ben hiç gezecek havamda değilim lütfen.
Tamam, bunları sonra konuşuruz. Sen iyi ol. Geliriz yine.
Aman aramazsa aramasın ya, bana ne?
Hayırdır yavrum? Ne öyle kendi kendine söyleniyorsun?
Aman ne söyleyeceğim anne. Yemek bir türlü pişmedi de ona diyorum.
Kızım sen de sinirlenmeye yer arıyorsun ha. Sanki ilk defa mı yemek yapıyorsun? Olur işte olur. Emre'ye baktın mı?
Baktım mışıl mışıl uyuyordu.
Oh, kurban olurum ben ona. Tamam iyi o zaman sık sık kontrol et. Ben Şükran'a gidiyorum.
Tamam anne, sen merak etme, ben bakarım.
Volkan? Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum? Bir daha yani bir şey arayıp bulamazsan bize söyle. Sen ne diye uğraşıyorsun?
Yok be ana, bir kağıt kalem lazım olduydu. Baktım ama gerek kalmadı. Tamamdır yani.
Ha iyi o zaman tamam. Ben Şükran'a gidiyorum. Haberiniz olsun.
Güle güle.
Ha kuzum. Paşam uyanınca mamasını ver onun, aç kalmasın olur mu?
Tamam anneciğim, sen merak etme.
Hadi bakalım ben gittim.
Ben de çıkıyorum.
Nereye?
Sana ne?
Volkan annem gelir birazdan. Ne diyeceğim kadına?
Ya işte hemşerisi geldi çıktı dersin. Mahmut gelir alır beni birazdan. Hadi eyvallah.
İzin ver yardım.
İstemez.
Ya Levent istemeyen ben değil miydim? Ne oluyor bana ya? Ne oluyor?
Ya buraya girmiş olmalı. Nasıl gözden kaybettim ben?
Geldim. Ne var? Konuş.
Görmeyeli biraz akıllanmışsındır sanıyordum ama nerede? Hala aynı tas, aynı hamam.
Kısa kes.
Nasıl? Bir ölüye göre hiç de fena sayılmam, değil mi?
Kızım sen niye söz dinlemiyorsun? Hı? Bir daha yanıma yanaşma demiştim. Fatih de, Pelin de seni öldü biliyorlar. Eğer yaşadığın öğrenilirse başına neler gelir hiç düşündün mü? Ha? Hapisteyken senin canını bir kez bağışladım. Daha ne istiyorsun?
Hiç. Hiçbir şey istemiyorum. Ben de bir emanetin var. Onu vermeye geldim. Fatih'in sana selamı var. Keyfin yerinde mi merak ediyor.
Yok işte yok.
Banu biraz daha iyi misin?
Değilim Can. Hiç iyi değilim hem de.
Anlat o zaman. Keşke anlatmaya çalışırken seni durdurmasaydım, özür dilerim. Ama şimdi söyle. Hı?
Öyle zor ki.
Zor olan ne Banu? Yani benle ilgili korkuların, endişelerin mi var ya da ne bileyim Emre'nin hastalığını mı düşünüyorsun?
Başka. Bu başka bir şey. Ama ben bunu söylemek zorundayım. Söylemek zorundayım. Yani yoksa kendimi çok kötü hissediyorum.
Banu, bak yani her neyse beraber üstesinden geliriz. Ben sana her zaman her konuda destek olurum. Bilmiyor musun?
Ayrılmak istediğim aklımdan bile geçmiyor. Ama yapmak zorundayım. Melih söylemiştir çoktan. Sıra bende. Bir cümle Banu işte. Söyle ve bitsin.
Bak tamam, eğer yani üzüleceğimden, kırılacağımdan korkuyorsan yanlış düşünüyorsun Banu. Sen beni hayata bağlayan tek şeysin. Sen mutsuzsan ben de mutsuzum. Ama söyle artık.
Yok. Yapamam. Yapamayacağım. Borç. Bize verdiğin borç para. Hani şu borçlar.
Borç mu? Banu, özür dilerim. Ama aklıma bir tane şey geldi. Ne bileyim yani tamam bunları konuşmuştuk ama belki iyi bir baba olamayacağımı düşündü ya da sevgimden şüphe ediyor diye düşündü falan dedi. Ne borcu Banu? <laughs>
Niye gülüyorsun? Onca para verdin sonuçta bize.
İyi yaptın. Yine iste yine veririm. Banu, sen ben mi var? Sen benim karım olacaksın. Hayat arkadaşım olacaksın. Hem senin bana verdiklerinin yanında onlar ne ki?
Ben sana ne verdim ki?
Mutluluğu verdin. Sevgiyi verdin. Hayat verdin. Banu, artık bizim kalplerimiz bir. Sen varsan ben de varım, sen yoksan ben de.
Bu böyle olmaz oğlum. Bugün konuştun konuştun. Yoksa bu iş evliliğe kadar gidecek. Ona göre. Gizem. Gizem hadi uyan.
Ne oldu? Çok mu uyumuşum?
Yok çok uyumadın da. Konuşmamız lazım.
Ne hakkında?
İlişkimiz hakkında.
Sağ olsun bizim cezaevi müdürüne Fatih'in nerede yattığını sordum. O da sorup soruşturup bana söyledi.
Fatih senin yaşadığını biliyor ve bir şey yapmadı, öyle mi?
Adama kazık üstüne kazık atmışsın be kızım. Senin yaptıklarından sonra benim sadakatimden etkilendi tabii. Ne o? Dut yemiş bülbüle döndün. Fatih benim eski manitam yavrum. Ne istersen yaparım. Canımı bağışla dedi. O da bana kıyamadı.
Allah'ın cezası. Her şeyi berbat ettin.
Hop!
Yıldız.
O Gülsüm şeytanına söyle, benden kolay kolay kurtulamaz. Azrail olup peşine düşeceğim dedi Fatih. Anlayacağın günlerin sayılı. Elçiye zeval olmaz. Hadi bana eyvallah.
Sonunda seni yalnız yakaladım.
Bırak beni. Git buradan.
Yok ya. Sen bana zıt gideceksin. Ben de bunu senin yanına bırakacağım. Ha? O güzelim suratını mahvedeceğim.
Bırak beni dedim.
Barbie bebek gibi ortalıkta dolanmayı biliyorsun. Hadi elimden kurtul da göreyim cakanı.
İmdat! Yardım edin! İmdat!
Bırak dedim şunu. Bırak! Ah! Ah! Ah!